Bak geldim şimdi ben yine buradayım. Evet doğru bildim, manzaradayım. Yalnızım, sigara alkol sırdaşım. Oturduğumuz bak benim yoldaşım. Hayalin belirdi bir an önümde, öylece bakıp güldü yüzüme. Dedim gel hele otursana şöyle, söylemek istediklerim var dinle. Nasıl da güzelsin biliyor musun? Kalbim çıkacak duyuyor musun? Sensizken nasılım biliyor musun? Hayırdır nereye gidiyor musun? Az bekle zaten çok durmaz kanımda, birazcık daha otur yanımda, sarılır elini tutarım hatta, gülüşün bana en güzel manzara. Ben biraz deli biraz da serseri, bunlar hep var olmamanın eseri. Teşhisi koydu doktor şizofreni, bakmayın bana öyle deli gibi. İstemezdim ben de böyle olmayı, hiçbir şey dindiremedi acıyı. Ne doktorum verdi depresanı, ne de torbacının Meryem anası. Ben sana şizofrenim bilemezsin, sen seni benim kadar sevemezsin. Aşırı sevmeye sen gelemezsin, sevgi aşk değer kıymet ne bilmezsin. Gözümün önünde son kez gülüşün, yanağımda hala o son öpüşün. Olur da bir gün üzerlerse seni, otur güldürdüğüm günleri düşün. İstemem artık geri dönme bana, hayalin yetiyor mutlu olmama. O izin vermez canımı yakmana, ne de olsa her anımda yanımda. Böyle bir dünya kurdum ben kendime, gece gündüz sabah akşam seninle. Kaderimi sen yazdın ellerine, ben de bizi yazdım bak iyi dinle. Armutlu gibi yalnız kaldım sana, bir gün yolun uğrarsa yine bana. Son bir kez sarılmak istersin bana, bil ki tepecik ayağımın altında.